Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün limon sıkma challenge. Limonu sıkacağım, böyle yapacağım. Hadi yapalım. 1, 2, 3. Sıkın. Ben bunu sıkacağım, siz göreceksiniz. Hiç durdurmayın. Kanıt. Yalasam olur mu? Sıkacağım. Bu sefer doğru sıkacağım. Bir şey olmadı. Müthiş. Müthiş resmen. Su düştü. Boş. Çok güzel. Ben bunu doğru düzgün sıkabilsem hiçbir şey yapmam. Böyle dururum. Yapmam. Bu arada bu sayılmaz. Çünkü kendim yaptım. Çünkü limonu sıkmadım. Ha, neyse, devam ki. Müthiş. Ne? Ne? Bu sayılmaz. Bundan dolayı. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.